Seçimde kimi destekleyeceksin?
Mansur Yavaş'a oy veririm. AK Parti dışında zurna dürüme bile oy veririm yani. O kadar.
Neden?
Ya abi görmeyeyim, ülke batırdı ya.
Gerçekten işlerini yapsınlar ya, ülke düzelsinler ama asıl problem o değil.
Bu şehre zaten çok ihanet edilmiş, dokusu alt üst edilmiş.
Zaten bizim düşüncelerimiz herhangi bir şey değiştirmiyor. Amerikan özentiliği buluyorum bazı davranışlarını.
Kanal Türkiye kanalımıza hoş geldiniz.
Seçimde kimi destekleyeceksin?
CHP.
Neden?
Ya abi görmeyeyim, ülke batırdı ya. Vallahi batırdı inan ki.
Pekala, çok teşekkür ederim.
Yapacağım.
Seçimde kimi destekleyeceksin?
Allah kimi desteklerim? Herhalde Mansur Yavaş'a oy veririm. Yani AK Parti dışında zurna dürüme bile oy veririm yani. O kadar.
Neden?
Allah ekonomi çok kötü. Her şey çok kötü, adalet yok. Umarım beni tutuklamazlar bu röportajdan sonra.
Tutuklanacağını bilseydin konuşur muydun?
Valla denk geldi, öyle konuşayım dedim. Herhalde.
Peki ekonomi eğer çözülürse AK Parti'ye oy verir misin?
Yok, vermem.
Neden?
Dindar değilim ya, ne bileyim. Uymuyor bana onların.
AK Parti dindar mı?
Yani dediklerine göre öyleymiş işte.
Sen de dindar olmadığı için oy vermez. Vermem diyorsun.
Ya sadece dindarlık değil de genel olarak fikirleri uymuyor bana.
AK Parti'nin fikirleri ne mesela?
O da yok gibi.
Senin fikirlerin ne?
Benim fikrim...
O da yok galiba.
Yok, var da ve ekonomi düz, yani işini bilenler gelsin bakanlıklara falan. Adalet sağlansın. Öyle diyeyim. Rica ederim.
Buradan izleyenlerimiz de seni dinleyerek hangi partiye oy vereceklerini, kime oy vereceklerini iyice anlasınlar, değil mi? Tamam.
Evet Yani.
Çok sağ ol. Kendine iyi bak. Yorumları okursun. Tamam, sağ ol. Devam edelim. Merhaba genç kardeşim.
Merhaba abi.
Nasılsın kardeşim?
İyi abi, sen?
İyi, çok şükür. Seçimde kimi desteklersin?
Abi desteklemem.
Niye?
Abi niye desteklemem? Şimdi şöyle söyleyeyim. Açıkçası en sinir olduğum şey böyle partilerin kavga, birbiriyle laf etmesi, birbirlerine kavga etmesi.
Otursunlar halbuki, konuşsunlar.
Konuşsunlar.
Piknik yapsınlar.
<laughs> Ya o anlamda değil. Böyle gelsinler, gerçekten işlerini yapsınlar ya, ülkeyi düzelsinler ama asıl problem o değil. Halkın yaptığı saçmalıklar. Halkın söylediği böyle saçma sapan cümleler gerçekten saçma.
Ne gibi mesela?
Ben mesela halkın başında olsaydım insanların böyle sınırsız bir şekilde konuşup devleti kötülemesine izin vermezdim. Tabii ki de haklarını kısıtlamaz.
Çok mu özgürlük var bu ülkede?
Fazla özgürlük yok ama bazı şeyler kısıtlanabilir. Mesela bir yerden ülkeye küfür edemez. O anlamda da demeyeyim. Ama ülkenin ıslahatlarını ülke illa yapmalı ama mesela devleti bunu biz farklı bir şekilde açıklayabiliriz.
Pekala,
İlla bu şekilde bir kamerayla vesaire anlatmak zorunda değiliz.
Pekala, çok teşekkür ederim. Seçimde hangi lideri desteklersiniz?
Mansur Yavaş.
Neden?
Yani daha çok icraat yapıyor gibi geliyor öyle.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben bu konuda hala kafam karışık ya.
Mansur Yavaş'ın birçok icraatını duymuşsunuzdur.
Evet.
3 icraat sayabilir misiniz?
Halk Bakkal yanlış bilmiyorsam.
Kazı çalışmaları vardı. Köprü bağlantıları olması lazım. Bir de kar yağdığı zaman kar küremelerini şehri hızlı bir şekilde açmıştı. Onlar.
Ankara'da bir sürü kaza oldu. Haberlere çıktı.
Her şehirde oluyor.
Yok hayır.
Ona bak.
Başarılı olsaydı bu kadar olur mu?
AK Parti demeyeyim, parti ismi vermeyeyim de mesela evet, yani şöyle söyleyeyim.
Başka belediyelerde de oluyor diyor.
Yıllarca elinde tuttuğu bir Karadeniz'de bir il vardı. Geçen Giresun'da. Orada sel baskınlarından yollar çökmüştü. Yıllarca ellerinde olmasına rağmen bu hale geldiyse 5 yılda 5 yılda bu kadar gene icraat gayet normaldi.
Normal diyor. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Merhabalar.
İzmir'de mi yaşıyorsun?
Evet, İzmir'de yaşıyorum.
İzmir'de artık enflasyona göre su faturası gelecek. Enflasyon %2 yükseldi mi otomatikman su faturanla %2 yükselecek. Ne düşünüyorsun?
Öyle mi?
Otomatik.
Yani düşünecek bir şeyim kalmadı.
Otomatik zam.
Zaten bizim düşüncelerimiz herhangi bir şey değiştirmiyor. Buna algısı yetmeyen insanlar zaten bizim ne söylediğimizi anlamadıklarından dolayı biz birbirimize anlatıyoruz sadece bazı.
Tunç Soyer'den bekler miydiniz bunu?
<clears throat> Yok, hayır, beklemezdim. Pek umudum yok ama beklemezdim yine de.
Pekala. Çok sağ olun. Çok, çok umudunuz yok muydu?
Yok da evet.
İcraatlerini nasıl buluyorsun?
İyi bulmuyorum, güzel bulmuyorum. Biraz sadece Amerikan özentiliği buluyorum bazı davranışlarını. Bu kadar.
Pekala.
Hoşça kal.
Pekala. Çok sağ olun. Sorayım abi. İzmir'de artık su faturaları enflasyona göre değerlenecek. Yani enflasyon %2 arttıysa otomatik olarak su faturanıza zam geliyor. İzmir için Tunç Soyer böyle bir uygulama yaptı. Ne düşünüyorsun?
Yani şimdi elektrikten sonra bu zam da olacaksa halk artık yani ne ısınabilecek, ne farklı bir şekilde elektriksel işler yapılacak şeyler yapabilecek. Yani ne de yani şey olmuş artık yani vatandaşı artık zulüm üstüne zulüm yani.
Su da yok. Ben şunu merak ediyorum. Muhalefet zamları çok eleştiriyordu. Kendi zam yapınca ne düşünüyorsun? Bekliyor muydunuz?
Kentin hali ortada. Hani ben doğma büyüme İzmirliyim. Eşim de öyle aynı şekilde. Hani ben 4 yaşında gördüğüm şu sokak kaldırım birebir aynı.
İcraatlarından memnun musunuz CHP'nin?
Hiçbir değişiklik yok. Atadan CHP'liyiz, Atatürkçüyüz. Hani ne için veriyoruz biz bu şeyi?
Size de soralım.
Hizmetlerinden şu an için memnun oldum söyleyemem. Hani ben CHP'liyim.
Peki ben CHP'siz.
Evet.
Peki ben şunu merak ediyorum. AK Parti gelirse fark eder mi?
Değişeceğini sanmıyorum, değişeceğini sanmıyorum. Bakın İzmir'in kaderi bu. İki büyük şehir var.
Bence <laughs> 25 yıldır önce kader oldu.
Hayır, hayır, hayır. Türkiye'de bakış açısı şu. İstanbul mega kent ve çok el üstünde tutuluyor. Başkent Ankara.
Ama İzmir'de Ege'nin incisi ya.
Hayır, İzmir'e o söz sadece şehir efsanesi. İzmir üvey evlat. Bu değişmeyecek.
Diyorsun.
Bir ailede 3 çocuk varsa nasıl ortanca çocuk hep itilir kakılır. İlk çocuk ve son çocuk çok şey
İzmir o mu?
Ülkenin evet çocuğu, itilin kakılan çocuğu İzmir.
olursa ortanca çocuğu ve bu şehrin makus kaderi AKP de gelse değişmeyecek.
Peki merak ediyor musunuz? AK Parti gelirse nasıl olur diye.
Hiç merak etmiyorum. Nasıl olacağını çok iyi.
Ben aslında Taha Aksu'ya oy vermiş bir insanım. Mevcut hüküm belediye başkanı tepki için. Ama olmadı. Sınırda kaldık. Sadece yerel yönetimde şans verdim onlara. Gelirler mi diye. Ama seçilemedi tabii ki. İzmir o konuda biraz maalesef.
Yani şu parti bu parti olayı yok. Biz şehirciliği bilmeyen bir ülkeyiz maalesef. Çünkü biz şehircilik kültüründen gelmedik.
Ben bir şey sorabilir miyim?
Göçebe kültürden geldik.
Şunu merak ediyorum.
Ya, yapamayacak.
Ben CHP beni Cumhuriyet Halk Partisi'nden İzmir'e belediye başkanı gösterse, Kılıçdaroğlu da AK Parti'den aday olsa, ben mi kazanırım Kılıçdaroğlu mu?
Kimse bir şey yapamıyor.
Ben Kılıçdaroğlu
Yani ben CHP'den adayım, Kılıçdaroğlu AK Parti'den İzmir'e belediye başkanı adayı.
ama şimdi belediyecilik siyasetle alakalı değil.
Kim kazanır?
O çok farklı.
Belediyecilik, ben onu söylemeye çalışıyorum.
Hayır, CHP'ye mi oy veriyor buranın vatandaşı özellikle?
Kent maalesef tabii ki.
Yani ben mi kazanırım CHP'den aday olsa?
Ama işte ben AK Parti'ye oy verdim işte.
Kazanırsınız. Burada maalesef böyle bir şey var.
Ben kazanırım.
Yani partiye oy veriliyor. Yani insanın yapacağı hizmet şu gelirse bu şehri şu hale getirir değil. Aslında size bir şey söyleyeyim mi? Şehircilik başka bir şey. Siyasileştirilmemeli. Benim görüşüm o. Bu şehre zaten çok ihanet edilmiş. Dokusu alt üst edilmiş. Şu saatten sonra gelen de bunu çok düzeltemez. Çok
Tunç Soyer mesela çok bisiklet kullanıyor.
Ama İzmir'de
Siz kullanabiliyor musunuz?
Burada mı?
Tunç Soyer.
benim sürecek yerim var. Oğlumun bisikleti, benim bisikletim Bodrum'da duruyor işte, çürüdü.
Bahçelievler'de oturuyorum.
Nerede süreceğim ben çocuğumu? Nerede sürebileceğim?
Parka götürüyorum sürmek için.
Bir varsa şu sahil şeridinde yolu ama buraya gelmekte zulüm. Nasıl geleceğiz? Ben iki sefer burada arabanın altında kalıyordum mesela. Hani kentte zaten böyle spor bilinci yok.
Şehrin şey yapısı ona uygun yapılmamış. Şu saatten sonra belediye başkanı bana örnek olup bisiklete binse de geçmiş olsun. Burası bir Amsterdam değil. Şehir baştan ona göre düzenlenmemiş.
Ama aday
Şu saatten sonra da düzenlemek çok zor.
Ama yakın zamanda bir metro açılışı temel atma töreni oldu.
Yani
Yani 13 evet, onu
Buca metrosu değil mi?
Buca metrosunun nasıl dolambaçlı ve kimsenin işe yaramayacağını da biliyor musunuz?
beğendiniz mi?
Çünkü dolmuşçularla başa çıkamadıkları için. Onları orada ekarte edemedikleri için Buca metrosu çok saçma bir güzergahta dolanıyor.
Dolanıyor. Kesinlikle tabii ki.
Kimsenin işine de yaramayacak.
2-3 aktarmayla Buca'ya ya da Gaziantep'e ulaşabiliyorsunuz.
Peki sizce metro kaç yılda biter? Önceki metro 13 yıl.
Ya önceki metroda bakın belediyenin bir hatası yoktu. Çok engellendi. Çok ket vuruldu. Bunda da ket vurulacak.
Yanlış ihalelerle oyalandırıldı.
Yanlış ihalelere sürüklenecek. Gene aynı şey olacak.
Onunla ilgili ben de bir bilgi vereyim size. Metroda bir mahkemelik olundu şu anda Buca metrosunda. En düşük ihaleyi veren firmaya verilmedi Buca metrosu. Ondan 500 milyon lira fazla bedelle başka bir firmaya verildi.
Eğer öyleyse yolsuzluk var bu işte. <laughs> Yolsuzluk var.
Yani
Ama hani şimdi İzmir'in kaderini de biraz elit tabakası, kaymak tabaka belirliyor. Alsancak'ın yerlisi, Mithatpaşa'nın yerlisi.
İzmir'in iş adamlarına da bu arada bir şey söylemek lazım.
Sadece partiye
Şehirlerine yatırım yapmıyorlar, kaçıyorlar.
oy verip ben zaten tuzum kuru. Benim sahillerde, Çeşme'de zaten yazlığım var mantığıyla. Kışım burada, yazlığım işte orada, neyse.
yazın buradaki sorun koku.
O bitmiyor zaten. Bitmiyor. Biz 3 yolda oturuyoruz. İnönü Caddesi'nde oturuyoruz.
Ne? Köy mü burası arkadaş? Burası İzmir ya.
Ya işte maalesef öyle.
Ya Türkiye koca köy olmuş. Sadece İzmir değil ki. Siz bu ülkenin çok gelişmiş standartlara ulaştığını mı düşünüyorsunuz?
Ya İstanbul'da ama sizin kadar veya Ankara'da veya
İstanbul benim için, ben İstanbul'a zaman zaman gezmek için ya da iş için giden bir insanım. Son 10 yıldır gitmedim, o ayrı mesele ama İstanbul'da koca bir köy, kusura bakmayın. Sadece belli lokasyonlarda oturuyorsanız İstanbul size döle kıran bir şehir. Keyfine varırsınız ama İstanbul diye gösterdikleri İstanbul'un girişinde oturuyorsanız orada İstanbul'da yaşıyorum diyemezsiniz.
İzmir'de onun gibi zaten.
Orası da büyük bir köy.
İstanbul'un girişi farklı ya. Orası
Orası
Ben Bayrampaşa'da yaşadım.
sonradan bağlandı. Aynen.
büyük bir köy.
Bayrampaşa'da
Orası sonradan bağlandı yavaş yavaş.
Hep söylüyorum, biz şehirciliği bilmiyoruz. Çünkü bizim Kökenimizde, genlerimizde yok.
Göçebelik var. Hadi hep birlikte evlerimizi taşıyıp göçebelik.
Bizde göçebelik var. Bizde şehirciliği kim çok iyi biliyor biliyor musunuz? Eskişehir'in belediye başkanı Büyükerşen.
Büyükşehir, Büyük Erşen.
Evet.
O adam bu
Ben onu da çok başarılı buluyorum.
O muhteşem, muhteşem bir insan, evet.
çok örnek alınması gereken, saygı duyulması gereken bir insan.
Hatta Cumhurbaşkanımızın elinden ödül de almıştı galiba daha önce, yanlış hatırlamıyorsam.
Olabilir ama ufku geniş, değişik bakış açısı olan bir insan.
Evet.
Keşke bütün belediye başkanları öyle olsa.
Mütevazi makarna arabasında süpürge ve faraşıyla dolaşır. Parkta gördüğü çöpü toplar, çöpe atar.
Keşke Tunç Soyer de örnek alsa diyelim.
Mümkün değil, mümkün değil.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
İyi çalışmalar olsun size.
Kendinize iyi bakın. Evet sevgili izleyenler, röportajlarımızı tamamladık. İzmir'de durum bu. Yani vatandaşlara sorularımızı sorduk. Şehir şehir gezmek beni mutlu ediyor. Ankara'ya gittik. İstanbul tamam, Tekirdağ tamam. Sıradaki şehir neresi olsun? Yorumlara da yazın da benim aklımda bir yer var, oraya gideceğim. Yorumlara yazdığınızda sizin sonraki durağımız olsun, olur mu? Evet, bir sonraki programda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hayırlı günleriniz olsun.